Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A San Andreas Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A San Andreas Mobile'a kaldığımız yerden tam gazdan hikayeden devam ediyoruz. En sonki G T A San Andreas Mobile bölümünde, e, Sweet'in de bizi yönlendirmesiyle beraber hani artık harekete geçme vaktin geldi C J demesiyle birlikte Glen Park'ta olay çıkartıp ilk çete savaşını başlatıp burayı almıştık. Artık bizim çetemizin tarafında Glen Park tarafı. Şimdi Og Loc'un, e, parti görevini sizlerle beraber yapıyor olacağız. Geçen bölümlerde Og Loc bizi partiye falan davet etmişti. Biz başta yok kalsın falan demiştik ama ikna etmişti. Neyse, G T A San Andreas Mobile serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz diyerekten yavaştan göreve doğru girelim. Bu bölüm iki görev yapacağım bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun çünkü görev kısa sürüyor ondan dolayı. Evet, Okçu yok da en iyi benim bilmem ne falan yapıp öyle saçma sapan şarkısını söylemeye çalışıyor. Hey C J adamım orada ne yapıyorsun Niga, na-, nasıl gidiyor falan derken Ryder da buradaymış. Ne haber Ryder? Herkes burada ama ben müzikten kaçıyorum falan dedi. Evet, deliriyorum, gel gidelim. Ha, mekanın adamı benim bilmem ne falan diyor. Boş verin en iyisi. Okçu Lok'u boş verin. Aa, Sweet de buradaymış. Müzik gerçekten korkunç. Gerçekten çalışmaya ihtiyacı var öyle. Nasıl çocuklar? İyi, sen ne yapıyorsun falan? İyi. Sen gerçek bir katilsin ha falan yapıyor böyle Sweet. Bu arada adam arkadan kayboldu, gördünüz değil mi? Bir ballı grubu buraya doğru geliyor. Her an burada olabilirler. Evet. Herkes harekete geçsin, siper alsın. Hadi bakalım. Ee, kısacası ballalar, e, baskın yapmaya geliyorlar. Biz de vatan savunması yapacağız. Lanet olsun, bize daha fazla destek çağıracağım. Tamamdır. Arabaları çekin ve bloke koyun. Yani barikat kurun anlamında. Bu arada geçen, e, geçen videoda, geçen bölüm değil ondan önceki G T A San Andreas Mobile videosunda sevgili arkadaşlar bu iki arabayla alakalı bir video yapmıştım. Bu Tahoe aracıyla alakalı bir video yapmıştım. Bilinmeyenler videosu yapmıştım. Onu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Kartlar kısmına bırakacağım. Direkten aksiyon başladı. Hadi bakalım. Ben şöyle yapacağım. Rahat rahat öldürebilmek için. Şöyle seri bir şekilde. Bu arada bunlar biraz zor ölüyormuş ama, e, çok da tın açıkçası. Ben direkt çatışmaya kafa atacağım hatta. Body armor'um var çünkü, neden olmasın. Sen bir öl. Güzel. Tamam. Rahat öldürdük. Köprüde daha fazlası var. Tamam. Tek mermide iniyor bunlar zaten şeye yakın oldukları için. Köprüye. Hani düşülebilecek bir yere yakınlarsa düşman eğer direkt tek mermide düşüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu da bilgisini vereyim. Gördüğünüz gibi tek yiyorlar.
Arka taraftan giriyorlar. Tamamdır, ben de. Siz benim kıçımı koruyun, ben de sizi koruyayım. Hadi. C J aim'i kesersen eğer. Lan ne oluyor? <laughs> C J kafayı yedi bir an. Çatışmada ne yapacağını şaşırdı. Arkamızdalar. Hayır, arkamızda falan değiller. Her yerde adamlar. Oha oha, bu ne? Bu kalabalık ne? Oğlum bu kalabalık ne? Manyak mısınız oğlum siz? Yani siz direkt böyle baskın yapsaydınız yani önden arabayla falan dalacağınıza. Direkt assassin saldırı yapaydınız, direkt bitirirdiniz Grove çetesini. Salaksınız. Gerçekten salaksınız. Grove kraldır. Daha önce hiç Ballaların böyle bir şey yaptığını görmemiştim. Evet, Carl Johnson'ın artık koşuyor olduğunu, kardeşiyle beraber olduğunu gördükleri için böyleler falan dedi. Lanet olsun, adamın Locke'un mikrofonu kırıldıysa parti başlamıştır <laughs> demektir dedi ve görevi burada tamamlamış olduk. Çok güzel. Evet, bu görevden de kurtulduk. Zorlu bir çalışmadan sağ çıktık. Video daha dört dakika oldu. Bir görev daha yapacağız arkadaşlar. Sıradaki bilinmeyenler videosunda arkadaşlar, yani pazar günkü atacağım videoda bu sıradaki yapacağım görevle alakalı bir bilinmeyenler videosu olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Aklınızı başı, başınızdan alacak bir olay olacak bu bu arada. Evet, Los Sepulcros. Kaan nasılsın bebek kardeşim, nasıl gidiyor falan. Tenpenny buraya gelmiş. Hmm. Daha önce ha, Little Weasel adında bir ballı e, bugün toprağa verilmiş. Yani cenazesi yapılacakmış. Bir tane adam da yani ballaların lideri de orada olacakmış. Aynı annemize yaptıkları gibi. Hadi onları indirelim. Tamam, ben ben okeyim. Lanet olsun, şuna bak. Çok büyük bir şey yapacağız. Yani bu Grove Street'i bayağı bir yükseltecek bir şey. Pekala Nigga, hadi gidelim. Kısacası olay şu arkadaşlar. Tenpenny Sweet'in yanına gelmiş ve diyor, dedik işte Little Weasel adında bir adam öldürmüşüz biz Smoke'da daha önce. He işte onun cenazesi yapılacakmış bugün. Yani birçok ballı adamı ariyetten e, Ballaların lideri de orada olacakmış. Ballı liderinin adı da Kane bu arada arkadaşlar. Şimdi söyleyecek C J zaten. Hı. Bahsediyor. Eğer erkenden bela çıkarırsak e, direkt olarak kaybolur. Yani yaptıklarımız boşa gider falan diye ortaya çıkmaz diyor. Tamamdır. Kane oraya varmadan önce dört buçuk dakika içerisinde e, mezarlığın arka tarafında olmamız gerekiyormuş. Zaten bir buçuk dakika sürer ya da sürmez oraya varmamız. Ondan dolayı sıkıntı yok. Birazcık zorlayıcı bir görev. Bir tık zorlayıcı bir görev. Birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü canımız da az. Hani body armor'umuz eridi malum parti görevinde. Ama bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum ben şahsen. Tekte geçeriz diye umuyorum. Umarım bir aksilik, bir talihsizlik yaşanmaz diyerekten.
Yavaştan yaklaşıyoruz bu arada mezarlığın olduğu yere. Evet, e, bu görevi yapmamızla beraber Grove Street çetesi iyicene bir yükselmeye başlayacak ve Ballas çetesini ciddi anlamda zayıflatacağız. Çünkü malum Ballas çetesinin liderini öldüreceğiz malum. Zaten daha önce de önemli bir adamlarını öldürmüşüz. Little Ways'in adında birini öldürmüşüz. Ben açıkçası hiç yani öyle birini gördük mü, tanıyor muyuz, ediyor muyuz bilmiyorum ama öldürmüşüz yani Smoke'da takılırken. Geldik bu arada. Tamamdır. İşte burası. Tamam, buraya geçiyorum, burada bir şey yok. Tamam, duvardan atlayıp Sweet ve adamlarıyla buluş. Sweet ve adamları mı? Ben çağırdım lan adamları. Adamları ben çağırdım, nasıl Sweet'in adamları? Rockstar, ayıp ediyorsun. Hepiniz pozisyon alın ve Kane'i bekleyin. Ok işareti arkadaşlar, e, çete elemanımızın bizi takip etmesini ama el işaretinde oldukları yerde kalmalarını söyleyen komutmuş arkadaşlar. Birkaç saniye eğer basılı tutarsak çete elemanlarını dağıtıyormuşuz. Tamam, iyi. Heh, işte geliyor. Ha, tabut falan var gördüğünüz gibi. Orada kadının biri ağlıyor hatta. Detayı ilk defa gördüm. Ee, body armor falan giyiyormuş bu arada Kane. Birazcık zorlayacak gibi. Hadi bakalım. Kane'i öldür ve kaçmasına izin verme. Tamamdır. Vermeyiz. Oha bu arada. Oha yani adam çift tabancayla dağıttı beni az önce. Yani bayağı bir canımı aldı. Ne oldu oğlum az önce orada? Bayağı bir canım gitti. Bu arada ben Kane'i oradan uzaktan... Tamam, Kane ölüyor ya, tamam. Tamam, Kane'in çok az canı var. Tamamdır. İyi işte C J. Dedi ve arabaya biniyoruz şu anda. Herkes gelsin abi. İki yıldız polis kovalıyor malum. Birazcık birazcık problem olacak gibi. Ee, bu arada arabanın kilidi niye açılmıyor? Sweet'in binmesi gerekiyor değil mi? Heh, tamam. Arkadaşlar binin. Binin çabuk. Binin. Ha, hadi abi, hadi hadi. Yardımınız lazım hadi. Polis geliyor hadi. Hadi kardeşim hadi. Bu arada yani mezarlıkta o kadar oluyor oluyor ve bizim diğer çete adamları hiç sallamıyor bile. Biz... Oha, uçan polisi gördünüz bu arada değil mi? <laughs> Oha. <laughs> Beklemiyordum lan, korktum bir an. Boşluğuma geldi. Anında polis motoru. Hadi bakalım. Umarım arabamız patlamadan eve varırız da. Ben ilk defa bu görevi yapmaya çalıştığımda bayağı zorlanmıştım. Hani ilk dört beş denemede falan geçemiyordum böyle bir türlü. Özellikle şu polis motorları beni bayağı bir mundar ediyordu. Yani mahvediyordu beni gerçekten kelimenin tam anlamıyla. Hani oyunu yeterince oynamayı bilmiyorum. Sürekli arabalara çarpıyordum falan. Hani sürekli polis motoru arkamda böyle push push sıkıp duruyordu böyle. Hani kaçamıyordum bir türlü polis motorundan ve polis motoru hani özellikle oyuna yeni başlamış, tecrübeli olmayan e, oyuncular için bayağı problem bir durum. Yani motorcu polislere bayağı bir sövmüşlüğüm vardı benim <laughs> zamanında. Artık öyle bir durum yok neyse ki de. Neyse. Bu arada Grove Street'e sağ salim. Yani ufak tefek sıyrıklarla atlattık.
Evet, bayağı sağlam bir olaydı bu. Herkes eve gitsin, sakinleşsin, polisten uzak dursun. Sonra görüşürüz kal diyor ve bu görevi de tamamlamış olduk. Çok güzel abi. Ballaları ciddi anlamda yıpratmış olduk bu görevi yapmamızla beraber ve Kane'i öldürmemizle beraber diyerekten şöyle cephanelerimizi bir yenileyelim. Şuradan bir de oyunu kaydedelim Los Sepulcros'un üstüne. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümde bu şekilde olsun diyerekten yavaştan videomuzu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki bölüm, daha doğrusu sıradaki G T A San Andreas Mobile videosu dediğim gibi bilinmeyenler videosu olacak yine, haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.